Yatakhane mi burası Allah rızası için ya?
Abi beni bir sal abi ya.
Ya nereye salayım seni? Sen iyi misin ya?
Parasıyla değil mi abi ya?
Ya ne parası ya? Sen an- ne anlatıyorsun kardeş bana?
Gez abi, dört yüz beş yüz liralık daha gez abi ya.
Gecenin saat üçü ya.
Parasıyla değil mi?
Lan ne üç yüzü ne beş yüzü, sen ne anlatıyorsun sen ya?
Gez abi.
Güzel kardeşim. Şunu öde in aşağı hadi.
Abi sen gez, parasıyla değil mi abi ya? Gez.
Ya kardeşim yatakhane mi bu araba ya?
Uykum var ya.
Ben işimdeyim gücümdeyim ya. Sen ne anlatıyorsun?
Abi ben gezmek istiyorum. Gez üç yüz beş yüz liralık daha gez.
Ya ne gezmiş sabahtan beri uyuyorsun orada ya.
Olabilir.
Nasıl olabilir?
Gez abi, sür.
Lan nereye süreyim kardeş sen Allah aşkına hadi kalk.
Abi sürsene ya. Parasıyla değil mi? Allah Allah.
Abi içmişsin alkolü bayılıyorsun hadi kalk evine git kurban olayım bırak sal beni ya.
Ya abi sürsene, ben ben uyuyacağım abi. Uykum var.
Ya Rabbi ya Resulallah gece gece tattık ya yemin ediyorum çattık ya.
Sür abi. Sür üç yüz beş yüz liralık daha sür ya. Paran neyse vereceğim kardeşim.
Kardeşim bak alkol içmişsin ne iç bak şu an hiçbir şey hatırlamıyorsun.
Abi ben paran neyse vereceğim diyorum ya.
Yarın bir gün bak. Abi sen iyi misin ya Allah razı bak güzel kardeşim seni uyarıyorum.
Allah Allah.
İner misin?
Abi beni bir sal ya.
Kardeşim bak bayılmışsın şunu öde tamam mı?
Abi tamam.
Yatakhane değil bak benim arabam. Bak benim çalışmam gerekiyor. Bak gece saat üç buçuk anladın mı?
Abi tamam çalışıyorsun, sür.
Bak telefonum da çalıyor. Babam mı arıyor, babam mı arıyor, kim arıyor?
Sen sür.
Lan nereye süreyim?
Ya kardeşim parasıyla değil mi? üç yüz beş yüz liralık daha sür, gezelim.
Tamam da nereye süreyim, nereye?
Gezdir beni.
Ya ne gezmesi Allah rızası için ya kafayı yiyeceğim.
Gezeceğim.
Kardeşim iner misin?
Hadi abi hadi. Sürsen paran neyse vereceğim hadi.
Ya para önemli değil benim için anladın mı? Arabanın içinde bayılmışsın, arabanın içinde sabahtan beri sıçıp horluyorsun ya hayırdır ya?
Tamam abi sen sür ya.
Allahümme salli ya Rabbi ya Resulallah ya. Bak güzel kardeşim. Senden rica ediyorum tamam mı?
Abi bak yorgunum, uykum var.
Ya uykum var benim arabamda mı uyuyacaksın sen ya?
Sür. Belki burası rahat, ben burada uyuyacağım.
Ya ne rahatı ya sen ne anlatıyorsun ya?
Sür abi ya.
Hala sür diyor kafayı yiyeceğim ya güzel kardeşim. Beni zorlama lütfen bak benden bak ana. İn abi.
Abi sen sür ya.
Kardeşim iyiyim ben senden para da istemiyorum tamam mı? Hadi. Hadi güzel kardeşim. Bak şak geçiyor benimle ya. Ya Rabbi ya Resulallah ya.